Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir... Oğlum ne oldu? Bir kafamda böyle bir değişik oldu. Bak kafamda videoya girdim ya W Tungsten Tungsten diye. Beynimde böyle Garbarius'un yeni bölümüne hoş geldiniz repliği döndü. Ağzım yüzüm böyle bir ağzımda böyle dilim milim karıştı, böyle Garbarius diyecektim az kalsın. Ne oldu oğlum? Şey oldum, cinlendim. Cinlendim. Bu arada müzik de gene bir Chainsaw Man ölüm müziği çalıyor gene ya arkada. Hakikaten şey, ölüyor şu an karakterler. Diyorlar ki işte beni hatırla falan. O tarz bir müzik çalıyor. İşte sevmem böyle müzikleri. Her videoda da aynı muhabbet, tamam ya. Bu arada tek oturuşta 4. video çekiyoruz şu an. Benim klasik ya. Oğlum benim rekor kaç? Bir oturuşta 9 video çekmişliğim var. Niye böyle oluyor? Mesela bir oturuşta 9 video çekiyorum ya. Önümüzdeki böyle bir 2 hafta boyunca video çekmiyorum sonra. Öyle bir kalıyorsun. Böyle bir anda böyle bir o video çekme hissim böyle bir geliyor. Sonra bir rahatlıyoruz bir iki hafta, bir hafta. Sonra bir tekrar bir ağır bir video çekiyoruz. Ya da normalde olduğu gibi böyle 2 günde bir bölüm falan çekiyorum. Öyle normal yüklüyorum. Bazen de öyle oluyor. Bazen de öyle. Yalnız burada güzel oldu hakikaten ya. Oğlum bu niye böyle olmuyor? Allah Allah. Bakalım güzel oluyor mu hep? Güzel oluyor. Bunun bir üst katı olacak. Üst katını da tahtadan yapmayı planlıyorum. Ya da tahtadan yapmasak. Bence tahtadan yapmayalım. Onu da taştan yapalım. Böyle güzel bir yer olur. Artık iyice plandan çıktık. Kendi kafamıza göre eksperimental takılıyoruz. Oğlum bu cümle de çok şey gibi oldu. Plandan çıktık, eksperimental takılıyoruz. Çok hakikaten şey gibi. Sanki indie rock grubu <laughs> kurmuşuz da anasını satayım. Burada stüdyoda şarkı çalıyoruz. Bu ne ya? Böyle geçen videodan beridir ben niye böyle değişik değişik konuşuyorum ya? <laughs> Plandan çıktık, eksperimental takılıyoruz kanka, anlayana yani. Niye böyle oldu? Kedim koşuyor gene. Geçen videoyu izleyenler bilir zaten. Bir videodur ben bu elemanla uğraşıyorum. Koşturup koşturup duruyor. Neyden koştuğunu hala anlayamadık. Yalnız düşünsene, hayvan hakikaten bir şeyden koşuyor. Yılan falan varmış evde. Ben böyle, ama yılan yani. Burada yılan çıksa hakikaten giderim YouTube kanalıma Microsoft'a sövme videosu yüklerim bir saatlik. Gene Microsoft konusu da açıldı. Klasik. Aa lan biz bir hatalı bir şey yaptık. Lan ben bunu bir blok yukarıdan koyacaktım ya. Neyse.
Neyse canın sağ olsun ya. Şimdi bütün blokları koyunca fark ettim. Ben bunu bir blok daha yukarıdan yapmayı planlıyordum. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun abi. Abi şu canın sağ olsun lafı da hakikaten çok korkunç bir şey ya. Hakikaten çok korkunç bir şey değil mi? Abi biri bana canın sağ olsun dese hakikaten bir üzülürüm ya. Çünkü hakikaten canın sağ olsun öyle bir kelime ki böyle şeyin vücut bulmuş hali. Ha ben senin ananı sikeyim orospu çocuğu ama neyse artık buna da katlanacağız be gibi bir şey yani. Hepsini ben amına koyayım senin yapacağın işi sikeyim senin çoluğun çocuğunu sikeyim falan. Ama neyse be zaten geçer ya <laughs> falan gibi hani. Çok hakikaten çok korkunç bir cümle gibi geliyor. Bu arada biz hani videolarda küfür etmeyi bırakacaktık. Gene ne oldu? Geçen videodan sonra bak geçen videodan oldu bunlar ya. Geçen videodan oldu hakikaten. Geçen videoda çok değişik şeyler oldu ya. Çok değişik şeyler oldu. Gene şu... Ay anasını! Oğlum burada bak. Görüyorsunuz bak taş koydum tahta oldu. İşte Minecraft. Taş koyuyorsun tahta oluyor. Microsoft'un suçu oğlum bunların hepsi. Microsoft'un suçu. Ben bir su içeyim. Allah! Abi kedim benim orada ne arıyor ya? Suyu içeceğim. Şimdi suya uzandım tamam mı? Suya uzandım. Tam suya uzandım. Suya giderken kafa değdi. Bir tüylü bir kafa değdi. O kedimmiş. Şimdi yemek yiyor. Mama. Yalnız hayvanların yemeğini bence mama demek daha mantıklı. Çünkü karışıyor. Mesela yemek koydun mu? Mama koydun mu? Çok önemli. Çok fark var yani. Yemek koydun mu dersen benim yiyeceğim bir yemek koydun mu manasına geliyor. Mama koydun mu dersen hayvanın yiyeceği bir. O yüzden çok önemli. Çok önemli. Vay çok önemli kanki ya. Kanki dedim. Pardon. Kanki dediğimiz için günahlarımızı başka bir kurbana aktarmamız lazım. Tamam. Bahaneye bak. Aç kalmamak için yemek hayvan kesiyorum. Bahanemiz de budur. Abi eskiden bunu Aztekler, Mastekler böyle kurban falan alıyorlar ya. Ya sallama bir şey mi? O kadar da gerizekalı olamazlar diye düşünüyorum yani. Sallama bir hikaye gibi geliyor. Bunlar bence... Pardon çok özür dilerim. <laughs> Çok sallıyor tarihçiler gibime geliyor. Çünkü abi o kadar da gerizekalı olamazsın ya. Hani güneşin doğması için 50 tane adamı öldürmemiz lazım demek fikri hangi gerizekalıdan çıkmış olabilir? Yani böyle bir şeyin bir imkanı yok yani. Biri bile ya oğlum siz gerizekalı mısınız yani <laughs> demedim yani. Koskoca dünyadaki güneş, dünyadaki güneş yalnız, dünyadaki güneş. Bizim 50 kişi kesip kesmemize mi bakıyor mu? Demedi mi kimse yani?
Yani hiç mi düşünmediniz? Ya da hadi tamam. Güneşin tanrı olduğuna falan bir inanıyorlardır. Bilmiyorum. İnanıyorsa da öyle bir şeye. Birisi de şey dedi mi? Ulan bu kadar kudretli tanrı gibi bir şey deli mi oğlum? Yani günü aydınlatmak için 50 tane kurban istiyor. Deli mi oğlum bu? Demediler mi yani? Hakikaten yani. Bir tane aklı başında adam çıkıp oğlum çok saçma bir şey demedim ya. Kedim geldi. Kedimi seviyorum. Sevdim, tamam. Şimdi bloklarımızı koymaya devam. Ha, Minecraft'ın da filmi yalnız birkaç haftaya çıkıyor ya. Lan o kadar konuşmuşum. Abi bu ne ya, bunu yanlış yere koyduk. O kadar konuşmuşum ki ağzım böyle bir... Ya oğlum biz niye bunları yanlış yere koyup duruyoruz? Tamam. Tamamdır. Aşağıdakiyle aynı gitmesi lazım. O yüzden simetrik olması için bizim bunu kırıp böyle yapmamız lazım. Hadi şimdi burayı taş, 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 tahta, taş. Tamamdır. Bak nasıl ben planı biliyorum. Chainsaw Man'in de Goat'ı Koben'dir dedik video bitmeden. Böyle bir ağzım dizim böyle her şey bir suçtu. Sonra diyemedik. Şimdi diyorum. Chainsaw Man'in Goat'ı Kobeni'dir bu arada. Hakikaten ya. Hakikaten. Helal olsun be. Otelde de dedikleri doğruydu bu arada. Otelde de haklıydı. Sonra son bölümlere doğru zaten terör estirdi ortalıkta. O havalılık yalnız. Koşa koşa indirdi. Reis. Adamdır. Adam değildir pardon ya. İyice iyice ağzım yüzüm gene daldık. Yalnız hakikaten o tarz övgü ifadelerini kadınlara karşı nasıl kullanacağız ki? Ya kadının dibisin demek bu arada çok böyle bir hakikaten ucuz bir espri gibi geliyor. O yüzden hiç öyle bir şey demek istemiyorum yani. O çok çok ucuz böyle bir, yani o espri, o kelimeyi kullanan kişi, çok özür diliyorum da yani büyük ihtimal şey şakası da yapıyordur. Baklava yiyorum, baklava yapacağım. Yani bu şaka yapan kişiyle aynı seviyededir benim gözümde. Aranızda varsa çok özür diliyorum da yani. Ya kendinizi bu konuda geliştirebilirsiniz. Hiçbir şey için geç değil. Her an her şeyi toparlayabilirsiniz yani o konuda da. Ama büyük ihtimal o şaka yapıyorsanız biraz zor da toparlaması. Neyse. Yine de siz vazgeçmeyin. Ama yani vazgeçebilirsiniz yani öyle bir şey diyorsanız. Neyse çok niye bazen böyle takılıyorum? Ne diyordum? Abi kadının dibisin demek hakikaten çok iğrenç bir kelime. Hakikaten kadınlara karşı o övgü ifadelerini bence bir değiştirmemiz lazım. Ya değiştirmemiz lazım diyorum. Geliştirmemiz lazım. Yeni öyle kelimeler bulmamız lazım. Bu arada aa lan benim plan şimdi aklıma geldi lan, biz buradan binayı kesecektik.
Aynen. Aynen kardeş. Buradan yapacaktık. Aynen. Böyle yapacaktık ya. Tamam buradan kesiyoruz abi burayı. Buradan sonrası yok. Plan buydu abi. En başından beri buydu. Plan buydu. Peksi dokunuş. Biz bir an kafam karıştı ya. Fazladan yaptık buraları. Ek iş. Sıkıntı yok. Ne olacak ya? Hemen 2 dakikada kazıyoruz zaten. Şimdi burası boş olur. Çatı gibi bir şey yaparız biz buraya. Yalandan bir çatı yaparız. Klasik. Bizim böyle geniş çatılarımızdan bir tane koyarız. Sonra zaten şu yani üst kat sadece orası olacak diye düşünüyordum hep. Öyle de olmalı. Plan odur. Sonra dışarıda ayçiçeği tarlası falan kısımları olacak. Oralar zaten banko. Benim dedemin de ayçiçeği tarlası vardı. Ama hala ayçiçekleri var mı bilmiyorum. Artık yoktur belki. Ayçiçeklerini de severim yani o yüzden. O yüzden değil yani ayçiçekleri de her türlü severiz. Ayçiçekleri candır yani. Ayçiçekleri. Şu değişik bir isimleri var. Ayçiçeği. Ayçiçeği ama güneşe bakmıyor mu? Bak hakikaten bak. Nasıl çok büyük gizem çözdün ya. Öyle, ama öyle bir şey yok mu hakikaten? Bilmiyorum. Belki de aya bakıyordur. Aya da bakıyordur belki. Ay'a hiç baktığını görmedim. Güneşe nasıl bakıyor? Kafayı nasıl çeviriyor yani? Kafayı nasıl çeviriyor ne ya abi? Tamam adam bitki de yani. Eşek de değil yani. Bir zahmet kafayı da çevirsin. Şimdi buraya aynı şeyi koyuyoruz, uyguluyoruz. Yalnız biz de yapıları yapıyoruz ya hakikaten bir yapıcılık da var, bir mimari bir Michael Scofield'lık da var yani. O adamın yaptığıyla benim yaptığım bir mi de neyse. Ya bir var yani bize de bir kalite var ya bir güzellik oluyor yani. Güzellik. Şöyle bak. Burası ama asimetrik olur. Asimetrik. Şurası tamam ya, cam olması önemli abi. Cam ferahlık katar bak. Cam olmadan hakikaten hiçbir şey olmaz. Camlar çok önemli şeyler ya. Camlar olmasaydı mesela bu dünyada ben hiçbir zaman evlerde yaşamazdım. Eve girmezdim hakikaten. Sokakta da uyurdum. Ne yapacaksın oğlum? Cam olmadan hakikaten bu arada evde yaşamazdım ya. O kadar da iddialıyım. Hakikaten o kadar da iddialıyım ya. Ha, bu arada şurada bir planda bir tutarsızlık olmuş. Şurayı biz bir toparlayalım. Hakikaten camlar konusunda da o kadar iddialıyım. Camlar adamdır. Ulan camları da nasıl yapıyorlar hakikaten? Kafam almıyor.
Abi içeriden bakınca asimetrik orada orası ama dışarıdan bakınca asimetrik olmayacak lan. Gerizekalı, sen bunu anlayamayacak kadar daha yani bilgin yok mu? Cahil, bu kadar mı cahilsin yani? İçeriden bakınca asimetrik olabilir ama dışarıdan bakınca asimetrik olmayacağı düşünemiyor musun? Bu mudur yani? Nasıl üst? Abi birinin üstüne bu kadar gidilmez. Şöyle bak, getir. 2 mi koyuyoruz buradan? Buradan 2 koy. 2 koyma ya. Tamam hadi 2 tane olsun ya. Buradan biz burada bir hata yapmışız. Hata yapmamışız aslında. Ama buraları bari aynı yapalım. Ki iki tarafta eşit olsun. Yalnız dün Jojo Lance'in yeni bölümü geldi. O da çok iyiydi hakikaten. Bir güzel yani, bir aksiyonlar maksiyonlar bir şeyler oluyor güzel. Zaten Jojo Lance en başından beri mükemmel geliyor da. Yani sanki hiçbir zaman mükemmel değildi de öyle bir anlatıyoruz ki. Şimdi buraya kas da taşı koy. Şimdi burası dışarıdan asimetrik. Salla be, aman bu kadar da simetri asimetri önemli şeyler değil ya hakikaten. O yüzden şimdi buradan tahta geçireceğiz, tamam mı? Buradan tahta geçireceksek içerisini doldurmamıza gerek yok. Bendeki zeka. Getir abi getir. Şöyle şöyle. Sonra buranın üstüne de bir çatı koyarız yalandan. Olur yani. Bence olur. Bence, sence. Yalnız bu yapı hakikaten böyle güzel bir şey oldu ya. Buranın çatısı da olacak tabii ki. Oo bak. Şurada bak. Şurada bir çatı olacak. Şurada bir çatı olacak üstünde. İkisinin de böyle bir çatılar güzel bir <laughs> çatılar güzel bir görüntü. Neyse o zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.